Birinin kovanını yer, zarar verir, bir de diğerinin kovanına. İki tane arıyı telef eder birbirinden birbirinden.
Oo, la.
Adilane davranmış he. Ayı öyle yapar. Şimdi buradaki Muğla'dakine telefon eder. Postaneden mi evden mi diyor, kalabalık bir yerden herhalde ki söyleyemiyor ayı geldi diye. Şimdi karşısındakine der ki alo diyor, Ali Bey geldi, bir senden bir benden gelmen gerektir, şap kapadır. <laughs> Karşıdaki anlamaz lan ne diyor mu der ya. Önceden bir anlaşma yok, şey yok. Ondan sonra bir daha alo diyor, Ali Bey geldi, bir senden bir benden gelmen gerek diyor, gene kapa diyor.
Sus kız.
Oradaki artık telefon diyor başkasına, ya bu neyin nesi böyle telefon deyip duruyor, sapık mı var ne diyor, benden dalga mı geçiyorlar diyor. Ya diyor arkadaşım nasıl anlaştıysan o da diyor öyle diyor zahir diyor.
Kız sus bir turşu desin baban.
O zaman jeton düşüyor onun ay geldiğini.
Aha. Halayta geldi.
Niye, niye ay demiyor peki?
Bırakıp geliyor yani. İşte kalabalık bir ortamdaymış ki postanede mi diyor ne bileyim çekine diyor şey yapıyor.
E ne oluyor yani? Utanıyor yani ay geldi demiyor.
He. Ali diyor Ali Bey geldi bir senden bir benden.
Dünyanın en asil hayvanı la.
Ondan sonra ayının adı Ali Bey kaldı arıcılar arasında. <laughs> Ali Bey geldi, Ali Bey gitti.
Ne olur sizin ayı yemedi mi şey balı Vedat?
E işte tamam bizim günden yedi.
Vedat, Vedat'ın da var mı?
Yiyemedi ki.
Hay seni babana tüküreydim.
Ne kızım? Ha.
Devamlı kovandan anlatır kalan.
Allah Allah.
Kızım istediği için onu da anlatayım. Şimdi bu sene Ali Bey gelir.
Gece.
Gece yarısı kovanı devirir. Arıcının haberi olur, çıkar, bağırır, ayı kaçar. Ali Bey kaçar. Aradan bir hafta kadar geçer. Ali Bey yine gelir. Bunda kovan içerisindeki balı hep yer.
Bu nereden geliyor bu müzik? Bizim araba.
Arıcının, arıcının ruhu duymaz hiç.
Arabada. Benim arabada.
Haberi bile olmaz. Arıcı bana dedi ki böyle böyle Ali Bey geliyor.
Benim arabadaki lan.
Dikkatli ol dedi.
Sen arabada var mıydı örümcek?
Ben de yalnızım. Hakkı dinle ya. Ben de yalnızım. Saat dokuz buçuk suları. Pencere açık. Dışarıyı seyrediyorum. Ayın da ışığı var. Radyo çalıyor. Ali Bey buradan şu V C'ler kadar geldi. Kovanların oradan baka baka bana karanlık yere geçti. Ayın ışığı vuruyor. O taraf dağın oradan dağa gölge yaptı.
Niye sana bakıyor? Adam yerine koymuyor mu seni?
Beni gördü mü hem şeye bakıyor orada. Kovanlar var.
Ben var mıyım yok muyum ona bakıyor.
Ben de oradayım.
Bundan korkmuyor ya.
Ondan sonra bir on dakika kadar bekledim. Acaba beni gördü mü görmedim. Ben kulübenin içerisindeyim. Daha sonra Ali Bey gelmedi. Projektörden tuttum. Ali Bey kaybolmuş. Aradan bir saat kadar geçti. Vedat geldi. Zaten akşam üzeri giderken bunu gördüydüm. Bunun da ayağı uğurlu sağ olsun. Bir uğradı mı ayı kesin o gün gelir.
Yok ya.
He, öyle ayağı uğurlu. Bu
O bunların ikisini de sikeceğim şu an. Kurtarmışlar. <laughs> Birbirini ruhlamış birbirini.
Ondan sonra Vedat dedi ki böyle böyle sen çata git tüvek getir dedi. Ben çata gittim tüvek getirdim. Bunlar sıra gitti. Tüvek getirirken yukarıdaki arıcılara dedim ki bak Ali Bey geldi.
Çay bir sen getirsin ya.
Bağırdım dedim. Dur la şunu anlatayım. Ali Bey geldi bağırdım.
Evet şimdi.
Ulan sen de laf anlatırken herkes seni sık dikkat dinleyecek diyor bu.
Gelmediniz dedim. Öyle mi dediler? Tamam dedi. Daha sonra saat on iki buçuk civarı Ali Bey gelir. Kovanı devirir. Bunlar sese hemen çıkar, projektörü yakar. Ali Bey buradan Vedat'ın araba kadar mesafede kovanı almış havaya. Kendi iki ayağının üzerinde şöyle ters çevirmiş, çıtalar yere düşmüş. Projektörü yakınca orada dona alır böyle.
Şunu şurada şuraya git.
Kovanı pat diye bırakır. Bunlar tabi tüfeğini atarlar. Ali Bey orada yarayı alır. Gidiş o gidiş varır çatın bir deresinde.
Ölür.
Orada ölür. Daha sonra çatlının itleri bu yaralı veya ölmüş haldeki Ali Bey'e varır, musallat olurlar.
Bit bite N T.
Çatların itleri meşhur olur. Halbuki Ali Bey orada yarayı almıştır.
Ali Bey bilmem Muğla'lar abi ki.
Sen bu ayıya niye Ali Bey deyip duruyorsun? Dedik ya la Ali Bey niye Ali Bey nereden aldı?
Bu Ali şimdi ayı mı diyorsun?
Ha, bu da işin içine etti.
La Ali sana laf atıyor bu la.
Yok vallahi bak.
Aklının çocuğun başına mı kalacağım ya?
<laughs> Sabahtan beri Ali Bey, Ali Bey
Yani
Şimdi çattaki
hakikaten
bizim yanımızda niye
arıcılar
ben de Ali Bey bunu sanıyorum.
anlatıyorsun? Bari ayıydı. Niye Ali Bey diyorsun?
Çok yaşlı, çok yaşlı.
çattaki arıcılara hangisine sorsan Ali Bey kim desen şey derler.
İyi iyi konuşma şunu içeri durun.
Peki abi.
Çok yaşlı, çok yaşlı.
İçinin suyunu atma Ali.
Adamı ayı ettin koydun la.
Ali gelmeden önce ben bunu tabi bunları anlattım yani.
Ali avratlar oynuyor la, bir de varsana.
O kadar odunu yaktınız bitti.
Ben bana bir değil, ben de olmuş bir karı.
Hani köfte yakıyor?
Anlıyor musun, biliyor musun onu zaman?
Ne işte bu?
Yürü gitsene.
Sen vurur.
Değil mi?
Git sen oyna.
Doktor Ali Bey kaç tane atayım?
On kere söyledim ya.
Ya bana dedi ne arıyorsun karıların içinde dedi. Bak. Ben de gittim. Dedi bu hanım. Sen ne arıyorsun dedi. Ben de bir karı dedi.
Ben keyif açayım değil mi?
Ben de olmuş bir karı dedi.
Namaz kılarken namaz kılarken ne demedim mi şey açayım diye. Keyif temizlik.
<laughs> Kadir şu oluyor.
Ne oluyor la? Gözlerine yaş gitti la. Bir okun la.
Bana baksana hangi.
Gözümü de açtı tamam baba. Gözlerine yaş geldi adamın.
Bizimki, bizimki odun enerjisi günü.
Çayı sana doldurdum ya la.
Oo buranın nasıl maşallah bele bak la.
İçsene la.
Babası bu şeyi seviyor. Hollanda ayranı seviyor.
Ya bu dayısına çekmiş. Gemelekli dayısı var ya. Apelden ona falan. O da baba yiğit. Ona mı çekmiyor? O da kabadayı yoruyor ha.
Bizim tarafında kabadayı kim var ki?
Aynı hakkı işte, hakkının küçüklüğü de öyleydi.
Oo, oo, hakkının küçüklüğü öyleydi.
Açın kabadayı söylüyorlar.
He la.
Cılızı,
Pek,
Öyle ya.
cılızın biriydi.
pek şirin bir oğlan la.
Kılıcım
Hakkı cılızın biri.
Tabi
evet evet.
Koca da yiyorsan.
cılızıydı.
Ortaokula gidecek. on yaşında.
Vallahi, vallahi cılızı da hakkı.
Bıkmadın mı kız sabahtan beri?
Kız geç şuradan ananın yanına git, anan sallasın acık da. Oo sabahtan beri baba beni salla,
Elleme sallan kızım.
Bir beş sıpası mı olur acaba bu?
baba beni dedi.
Anan halay çekiyor yürü.
Kuruymuş bu bizim sıpa değil. Ali bu bizim kuruk sıpa değil.
Git kız. Bir sürü kız da var, onların yanında oynasana.
Yok kız.
Onun ayarı yok la, onun ayarı yok. Bunu konuşmuyor la.
Sallan kızım sana izin. Kimse karışamaz.
İpi bana ucunu bana ver, ben buradan iyi sallarım bak.
Turgut yeter mi la?
Getir bak Vedat amcana ver ipin ucunu Fatma.
Rahatım yerindeydi. Sen niye rahatsın?
Yoruldum la.
Ne?
Valla.
Korkuyorum. Ama ne güzel şöyle.
Hadi bir iki üç kalk.
Ağlayamaz.
Aa, bu ne la?
Ağlama Fatma, ağlama kız.
İpin ucu bende olursa korkma.
Ulan bu çocuklar nasıl bunlara bakmak?
Ağlama yar, ağlama
Vallahi öte gittim yok tepeme çıkıyorlar.
Uşakları iyi sardırdın ha.
Onu gelseydi onu oynasın.
Bir laf söylesen tamam hapı yutuyorsun ya.
yasma.
Vallahi ya.
Aman aman aman.
Tırsma değil la.
Ver Vedat amcana ver ipin ucunu.
Kafana çıkıyorlar. Ula bir laf söylesen ya sen beni şurada dövdün ya da şurada şey yaptıydın, şurada ettiydin.
Furkan gel, ne oldu?
Sayıştırıyor ondan sonra la.
Ağlayacaksın mı?
Bak hanımlar ne güzel oynuyor bak halacığım.
Mendil vereyim mi?